Köy odasında seçim sonuçları bekleniyor, muhtarlık seçimleri. Geliyor birisi, işte Ahmet Efendi diyor ki sen hadi gözün aydın, tebrik ederiz, muhtar seçildin.
Evet.
Ahmet Efendi şöyle bir doğruluyor, dikleşiyor. Arkadaşlar diyor, biraz öncesine kadar ben de sizin gibi fani bir insandım. Türkiye'de aday olunca, daha aday olunca her şeyi biliriz moduna giriyor arkadaşlar.
Evet.
Seçildikten sonra da ben her şeyi yapabilirim moduna giriyor.
Diyor.
Neredeyse kendini yarı ilah görmeye başlıyor haşa. O da çok hata yapmasına sebebiyet veriyor. Daha sonra bir şey olmadığı anlaşılıyor ama iş işten geçiyor.
Evet.
Bu sefer o hataları nasıl düzeltirize olay geliyor. İşte eğitim, yetişme, göreve hazırlık, bilinç olarak, bilgi olarak, refleks olarak bunlar çok önemli yani.
Evet. Evet.
Yani sadece mesleki bilgi yetmiyor. İnsani olarak da halktan kopmaması, ekibinden kopmaması, insanlardan kopmaması, kendinde böyle çok üstün insanmış, ilahi bir güç varmış şeyine kapılmaması gerekiyor. Tevazu içinde yürütmesi lazım.